Ece Barış Yolda'dan herkese selamlar. Bugün bir iyisiyle kötüsüyle bölümü çekiyoruz. Ee, şu an Kaş'tayız. O yüzden stüdyo ortamında değiliz. Doğadayız, dışarıdayız. Ee, ve bu bölümü burada çekmeye karar verdik. Normalde biliyorsunuz ben iyisiyle kötüsüyle videolarını, yani bu ürün incelemelerini bir üç beş ay kullandıktan sonra en azından tam bir ne olduğu ortaya çıksın ürünün diye üç beş ay kullandıktan sonra anlatıyorum ama e, bu bölümümüzün konuğu biraz özel. E, çünkü e, Airmax Rider'ın sele pedlerini inceleyeceğiz. Ee, biz bu pedleri bu Kaş seyahatimizin hemen öncesinde aldık ve İstanbul'dan Kaş'a sekiz yüz elli kilometrelik yolu tek seferde geldik. Aslında bunlar için de tam bir test olmuş oldu bizim için. Bu test dolayısıyla da hani bir daha dönüşümüz işte şehir içinde kullanmak, yirmi dakika bir saatlik kullanımlar, e, bana ekstra bir bilgi vermeyeceğini düşündüm. O yüzden tam bir test olduğunu kendimi ikna ettim. E, bu on beş saat süren yolculuğumuzun. O yüzden de, e, bu videoyu burada çekmeye karar verdim. E, öncelikle şundan başlayayım. Biliyorsunuz ben yol radyolarında da çokça bahsediyorum. Bir ürünün satan esnafın, e, ürünün kalitesiyle beraber kendi kalitesine de en az ürün kalitesi kadar, e, önem veriyorum. Yani bu kaliteden kastım işte ilgi, alaka, ürünün yanında durması, ürünün arkasında durması, e, hep destek olması, kullanamadığın bir şeyi sorduğun zaman cevap verebilmesi gibi durumlarda benim için hep önemli olmuş oluyor. O samimiyet, o, e, ürün sonrası, satış sonrası hizmet benim için hep önemli olmuş oluyor. Airmax Rider da tam olarak böyle bir şirket. Yani ben ilk bunu aldım. Hani geldi, e, ofisten eve getirdim. Evde hemen takmaya çalıştım. Bir şeyi takamadım, olmadı falan. Bana sürekli destek oldular. E, buradan da kendilerine çok teşekkür ediyorum. E, o konuda gayet başarılı bir firma. Şimdi ürüne gelecek olursak, e, zaten biliyorsunuz bizim N C yedi yüz ellilerin bir sele problemi var. Biz de böyle bir ya on beş saat yol gideceğiz. Nasıl olacak bu mevzu? Nasıl yapacağız? Nasıl edeceğiz? üç saat İznik'e gittik. Bütün hani oturan yerlerimizin hepsi iflas durumdaydı. Ee, o yüzden nasıl yapabiliriz diye bir düşündük. Ee, ne zamandır da takip ediyordum ben Air Max'i. O yüzden de bu şeye karar verdik. Ee, bu pedleri bir an önce alalım dedik ve çok hızlı bir şekilde bize kargoladılar. Hem Ece için aldım. Bu artçı selesi, kare olan direkt artçının bölümü. Bu da N C yedi yüz elli X ile uyumlu olan sele. Ee, N C yedi yüz elli X ile uyumlu olması tabii önemli bir nokta. Ee, ama böyle bir ürün yapıyorsanız da zaten N C kullanıcıları herhalde en büyük müşteriniz olur diye düşünüyorum. Çünkü bizim seleler gerçekten berbat. Ee, şimdi ürüne gelecek olursam, e, önce artçıdan başlayayım.
Artçı selesi, e, bu büyük boyuymuş, large, e, boy. E, gayet geniş. Zaten bizim artçı selemizi tamamen kaplıyor bu. E, o yüzden çok rahat etti Ece. Orada bir sıkıntı yok. Ece'nin de görüşlerini ayrıyetten videonun sonuna ekleyeceğim. E, bunun bize bir dezavantajı şu oldu. E, şimdi on beş saatlik yol olunca sık sık benzin aldık. Hani bir de nerede benzinci var tam bilmiyorsun, bir şey olmuyor falan. Bizim de biliyorsunuz benzin kapağı, e, arka selenin hemen altında, yani artçı selesinin hemen altında. E, bunu üstünde, bu üstündeyken o kapak hani normalde işte böyle geliyor, buradan bir demir o kapağı tutuyor ya. Bunu hiç tutmadı. E, o yüzden böyle bir elle sürekli tutuyor oldum benzin alırken şeyi. Çünkü bu biraz büyük geldi oraya, sıkıştı mıkıştı bir şeyler oldu. E, o konuda biraz, e, sıkıntı çektik ama çok da önemli değil. Yani asıl işlevini, görevini gördü. E, benim seleye gelecek olursak, şimdi N C'lerin tabii bir sorunu. O da ne? E, koltuğu vidalardan söküp çıkartıyorsunuz. Yani normalde biraz böyle motosiklet selesi dediğim biraz böyle kanırtarak çıkar ama bizim öyle değilmiş, vidalı. E, bu vidalı sistemde olduğu için, e, ben onu açamadım bir türlü. E, hani on anahtarla açılıyor. Avadanlıkta da on anahtar var ama o anahtarı döndürebileceğimiz bir alan yok. O yüzden böyle hani ucun böyle hafif boru olup rahatça tornavida gibi açabildiğin İngiliz anahtarları vardır ya, ondan gerekiyor bizim koltuğu rahat bir şekilde sökebilmek için. O da bende yoktu. E, sonra konuştuğumda, e, bana şunu söylediler. Eğer hani düzgün bir şekilde bunu koyup üstüne oturursan bunun yol boyunca kayma ihtimali sen üstündeyken yok. Ben de düşündüm, yani seksen beş doksan kilo adamım. Şu benim altımdan kayması imkansız. Ben bunu ezeceğim çünkü <laughs> arada. Onu biliyorum. E, o yüzden bağlamadan kullandım ben. Hiçbir olumsuzluk yaşamadım. Yani sadece işte molada indik mi, e, Ece'ye binerken bir düzelt altındaki seleyi diyordum. O böyle bir tık yerleştiriyordu. Ondan sonra devam. Onda da hiçbir, e, sıkıntı yaşamadık. E, ürünün hemen şöyle içini de göstereyim. Aslında nasıl bir şey olduğunu. Yani bir sünger değil bu. Şu yapıdan onu anlıyorsunuz. Şöyle, e, böyle plastik madde gibi bir maddeden örülmüş bir katman var burada. Ee, bu o yüzden çok dayanıklı. Yani sünger dediğin şey çünkü hani evdeki koltuklar bile öyledir. Uzun süre oturduğun zaman o bütün yapısını kaybeder. Bunlar sünger değil de böyle plastik örüntüler olduğu için, e, tekrar eski formuna geliyor ve bozulması çok uzun bir süre aldığı söyleniyor. E, tüm kullanıcı yorumları da bu şekilde. E, bunun bir tarafı kaymaz taraf, bir tarafı ise hava alabilir taraf. Kaymaz tarafı üzerine oturuyorsunuz. Bu karıştırılan bir şeymiş. Ee, hani kaymaz taraf seleye gelsin gibi bir nokta oluyormuş genelde insanlarda. Hayır, kaymaz tarafın siz üzerinize oturuyorsunuz ki, e, siz buradan kaymayın. Bu zaten selenin üzerinde sabit bir şekilde duruyor. O yüzden o konuda bir şeyimiz yok. E, sıkıntımız yok.
Ee, şöyle dört taraftan normalde hani eğer bağlayabilseydik, ben o seleyi sökebilseydim, şöyle dört taraflı şeyleri var. Ee, girişleri var. Ee, buradan da selenin altından perlonlar gibi ufak lastikler var. O lastikleri buraya taktığınız zaman bu seleye tamamen bütünleşiyor. Dediğim gibi ben o montajı yapmadan kullandım ama herhangi bir problem, sıkıntı, e, yaşamadım. Ece'de de o montajı yaptık. O da benim gibi gayet rahat bir şekilde kullandı. O konuda hiçbir şeyimiz yok. E, şimdi gelin motora gidelim. E, o size şuradaki bantları göstereceğim Ece'nin selesinde ve ondan sonra da bir de artçının gözünden, e, bakmak istiyorum. Ha, bu arada, bu arada, bu arada, bu arada, e, atladım orayı. E, konforu nasıl? Asıl temel konumuz <laughs> bu olduğu için onu söyleyeyim. Konforu şöyle. Bu sele üzerinde ben normalde, e, N C selesiyle işte bir buçuk saat falan motor kullandığım zaman aralıksız bir şekilde hemen böyle ağrı, sızı, o totodaki kemikte böyle bir acı hissetmeye başlıyordum. Ee, ama bu seleyle birlikte bu altı buçuk yedi saate çıktı. Benim o acı hissetme eşiğim çok uzadı. Ee, o konuda çok rahat ettim. Yani onu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani altı saate çıkması demek dört katı performans demek. Bir buçuk saatten altı saate çıkması. Ee, ama ondan sonra da zaten hani hep motor kullanan arkadaşlarımızla da konuştuğumuzda onu söylüyoruz. Yani bir koltukta bile otursan altı saat, istediği kadar konforlu bir koltuk olsun, o senin canını acıtmaya başlayacaktır. O yüzden bence görevini sonuna kadar yapıyor, e, hakkını veriyor, parasının da hakkını veriyor. Bu fiyata, e, bunu alır mıydım derseniz, e, bir daha bu kullanımdan sonra evet alırdım. Hatta keşke daha önce alsaydım dediğim ürünlerden bir tanesi. E, yani ilk N C ile beraber alınabilir bir ürün diye, e, düşünüyorum. Bence bu sürekli motorun üstünde olmalı ve şehir içinde de bence kullanılmalı. Tabii çalınmayla ilgili problemler nasıl olur, nasıl biter onu bilmiyorum. Çünkü çok basit plastiklerle bağlandığı için tak diye, e, gidebilir. Belki benim gibi hani bağlamadan kullanırsanız işte arka çantaya atarsın motordan inince, sonra tekrar koyup devam edersin. E, kafamda da benim şu an öyle bir şey var. Öyle kullanmayı düşünüyorum açıkçası. İyi bir konfor, e, sağladı. E, şu anda satışı Instagram sayfasından, e, ürünü almayı talep edebilirsiniz. Trendyol'da hesapları var yine Airmax Rider diye. E, onun dışında sanırım hepsi burada da var. Yani internet üzerinden de satın alabiliyorsunuz. Kendi mağazalarından da satın alabiliyorsunuz. Hatta kendi mağazaları Güngören'de, Kadıköy'de açmayı düşünüyorlar, e, diye okumuştum. Kadıköy'de de anlaştıkları bir yer var. Oradan da bir motosiklet, e, satış merkezi. Oradan da bu seleleri edinebilirsiniz. E, ulaşması da çok kolay. Yerli malı olması da, e, bir şey sağlıyor. E, fiyat ucuzluğu sağlıyor muadillerine göre. İşte bir orijinal bir konfor seleye baktığınız zaman iki bin iki bin beş yüz lira gibi bir, e, fiyatını, fiyata ulaştığını görüyorsunuz. Ama bu ürün daha çok, e, herhalde şu an ne kadar olması lazım? E, videonun burasına koyarım, herhalde altı yüz elli yedi yüz lira gibi bir şey olması lazım.
Çifti, yani hem artçı hem, e, sürücü pedleri. E, kesinlikle tavsiye ettiğim bir ürün. Şimdi beraber motora gidelim. E, hem bu artçı selesindeki o büyüklükten dolayı kapağın açılmama durumunu, e, hem de bağlantı noktalarının nasıl yapıldığını hep birlikte inceleyelim. Şimdi motorun başına geldik. E, hatta şimdi kampta olduğumuz için bir on yedi gün ben bunun şeyin, e, Ece'nin selesinin bantlarını ön bagaja koymuştum. İkisi de burada sanırım. Aynen. Şimdi şöyle, e, arka bagajı da açayım. Bu aslında gayet net bir şekilde bağlanabiliyor. Onu böyle koyuyorsunuz. Fermuarlar her zaman, e, öne bakacak şekilde, motorun önünü görecek şekilde olduğunu düşünebilirsiniz. E, şunu şöyle göstereyim. Şurada şöyle basit, e, bir mekanizma var. Şunu şöyle direkt takıyorsun. Bunu da buradan getiriyorsun. E, önerileri ilk başta hani yapabiliyorsanız, e, selenin boyutu yetiyorsa çapraz olarak konumlandırmanız. E, bunu çapraz bir şekilde, e, konumlandırıyorsunuz. Bir diğer ö-, öneri de, e, şuradaki şeyin açısının direkt aşağı doksan derece olarak gelmesi. Onun dışında başka bir şeyleri yok. E, yine bunu da buraya geçirip buradan uzatıp buraya takıyoruz. E, bu gayet böyle sağlam bir şekilde, e, artçı selesinin bağlantısı yapılıyor. E, az önce bahsettiğim, e, inceleme kısmında bahsettiğim konu şuydu. Şimdi burada bir arka çanta olduğu zaman, yani bir arka çanta şuraya kadar şöyle geliyor. E, şurada benzin kapağı şu kadar açılıyor. E, bu böyle kalıyor. O yüzden benzin alırken bunu böyle bir sıkıştırıp tutmak gerekti. Onun dışında herhangi bir olumsuzlukla karşılaşmadım ama görevini sonuna kadar, e, yapan bir ürün. Şunu hatta hemen hızlıca da sökeyim bağlantılarını. Takıp çıkartması çok kolay, kullanması çok kolay, bağlantısı çok kolay. O yüzden bir problem hani yaşayacağınızı zannetmiyorum. Konfor da gerçekten çok iyi. Yani, e, özellikle bizim gibi işte böyle eşli bir şekilde artçıyla çıktığınız zaman artçının konforunu da sağlamış oluyorsunuz bir yandan. Ee, o yüzden daha sizin, e, hakim olduğunuz, genelde çünkü, e, ben işte Air Max'leri paylaştığım zaman şeyi çok duydum. Ya işte mutlaka benim almam lazım, ben değil de hanım çok şikayetçi arkada oturmaktan, işte artçım çok şikayet ediyor, uzun gidemiyoruz, sürekli mola vermek zorunda kalıyoruz vesaire diyenler için, e, artçının konforunu bir tık arttıracak E, bir tık daha, e, onları rahat ettirecek bir ürün olduğu için bence mutlaka denenmeli, alınmalı diye düşünüyorum. E, benim aktaracaklarım bu kadar. Hazır bu kadar artçı demişken bir de Ece'nin gözünden Ece'nin yorumlarını, bir artçının yorumlarını dinleyelim. Ee, şimdi geldik Air Max Rider'ın artçı yorumlarına. Ee, biliyorsunuz ki Orta Doğu ve Balkanların en iyi artçısı olarak kabul edilen Ece Çınar Akgül. <laughs> Bakalım, e, nasıl bir performans yorumu yapacak ürünle ilgili. Ben ilk sorumu sorayım o zaman. Uzun kullanım, hani biz hep seninle aslında seyahatlerimiz maksimum böyle üç saat, üç buçuk saatti.
Hı hı. Hı hı.
Bu sefer on beş saatlik bir yol geldik.
Hı hı.
E, ve bu seleyle geldik. Ee, ne zaman senin için ağrı eşiği başladı? Daha önce ne zaman başlıyordu?
Daha önce y Imm, hıh, geliyor.
Yüksek ses.
<chuckles> Tamam.
Ses ses.
Ses. Şey, eee, daha önce ağrı eşiğim bir saat sonunda falan başlıyordu. Yani ağrılar başlıyordu kuyruk sokumumdan özellikle. Çünkü daha önce kuyruk sokumunun üzerine düştüğüm için aslında.
<laughs>
Bunda sanırım bir on saat sonrasında, onuncu saatten sonra Evet.
Senin benden daha uzun sürdü. Yani benim daha erken başladı ağrılarım. Bu bence biraz kiloyla da alakalı bir şey olabilir. Yani sonuçta ikisinin içinde de aynı yapı var. Birini işte elli kilo eziyor, birini seksen beş kilo eziyor. O yüzden de bence öyle bir bu saat farkını öyle anlayabiliriz.
Evet, on saat sonra başladı ve hani deli gibi de değildi yani.
Evet, öyle çok böyle müthiş bir ağrıyla gelmedik.
Hı hı.
Hatta geldiğimiz zaman biz direkt, e, işte çadırımızı kurduk, yerleştik, oturduk, yemek falan yemeye çıktık.
Kesinlikle. Tabii, tabii, tabii. Normalde
Bayağı iyiydi.
normalde çok dayanamayacak gibi olduğumuz zamanlar oluyordu yani.
Evet, yani bizim için yolda hani oturma üzerine bir ağrıdan çok işte diz uyuşması, ayak uyuşması, işte bacağı açalım, inelim falan gibi molalar verdik.
Evet. Evet, evet. Kesinlikle doğru. Evet.
Normalde hep daha önce üç buçuk saatlik, dört saatlik seyahatlerimizde hep şey veriyorduk. Ya işte kıçım ağrıdı, başım ağrıdı molaları veriyorduk.
Evet.
Dur şu kuyruk sokumu bir rahatlatayım, şöyle bir sağa döneyim, sola döneyim vardı.
Evet. Bu arada mesela yine ben de bu onuncu saatin sonunda başlayan şey bir popo ağrısı falan değil, sol bacağımda bir ağrı vardı. Yani, hani, o her türlü olabilirdi yani seleye bağlayamıyorum yani.
Belki de aynen. Aynen.
Çok memnunuz.
Ama zaten hani dediğimiz gibi, e, düz bir hani evdeki koltuğunda bile on saat otursan muhtemelen o ağrı yavaş yavaş başlayacaktır diye düşünüyorum.
Gay Tabii. Evet, evet.
E, biz böyle genel olarak üründen, e, hem artçı tarafında hem, e, sürücü tarafında gayet memnunuz. Gayet hakkını verdiğini düşünüyoruz ürünün. E, siz de almak isterseniz aşağı Trendyol linklerini falan bulup bırakabilirim.
Ee, onun dışında bizden şimdilik bu kadar. Bir iyisiyle kötüsünün daha sonuna geldik.
Sonuna geldik.
İyisiyle kötüsüyle'nin son cümlesi her zaman bunu bir daha bu parayı verip alır mıydının cevabı olur. Alır mıydın?
Tabii ki. <chuckles> Kesinlikle.
Kesinlikle ben de alırdım.
Evet.
Bayağı hayat kurtarıcı oldu.
Motorumuz için aldığımız en mantıklı şey hatta galiba.
<laughs> Evet, olabilir. Yani bir telefon tutacağı öyle. Hani yolu görmek seyahatlerde.
Evet. Şimdi hepsini sayıyormuşuz.
<laughs> Bir de arka çantayı seviyorum.
Aynen.
Yan çantalar önemli. Orta sehpaya hastayım falan.
Evet, interfon zaten. O.
Interphone zaten süper. Ama bu evet konfor olarak hani bu seyahatte bizi bayağı kurtardı. Dönüşte tekrar test edeceğiz. Olumsuz bir şey varsa dönüşten sonra ben yine e, bu videonun altına yorum olarak bu notu bırakırım. E, Ece Barış Yolda'nın iyisiyle kötüsüylesinden şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın.